Açık bypass mı, kapalı bypass mı? Hangisini tercih etmeliyim? Bu genelde bütün hastalarımızın kafasında olan en büyük karıştırıcı bir sorudur. Kapalı bypass'ta ameliyattan sonra hastanın kanaması son derece az olmakta. Ameliyat sırasında ve sonrasında kanama az olduğu için kan kullanım miktarı son derece az olmakta ve hastaya kan nakli hemen hemen hiç yapılmayabilir. Bunun dışında ameliyattan sonra yoğun bakım takibi de son derece önemli. Yoğun bakımda hastamız solunum cihazından çok daha erken ayrılmakta ve yoğun bakımda kalış süresi çok daha kısa olabilmektedir. Bundan sonra hasta yoğun bakımdan servise alındığı zaman ise serviste çok daha erken ayağa kalktığını, çok daha dinç olduğunu ve daha mutlu olduğunu biz görmekteyiz. Ameliyattan sonra ise hasta taburculuk zamanında, taburcu olduktan sonra da sosyal yaşama çok daha erken döndüğünü, ağrıların çok daha az olduğunu, göğüs korsesi kullanmasına gerek olmadığını ve ağır yük taşımasında belli bir kiloya kadar bir sakınca olmadığını hastaya iletmekteyiz. Açık yöntemde ise daha büyük bir kesi olduğu için, kemik kesildiği için iyileşme sürecinin biraz daha uzun olduğunu görüyoruz. Bu nedenle biz hastalarımıza koroner bypass ameliyatı olacaksa açık yöntemdense kapalı yöntemi tercih ediyoruz. Ancak burada tercih etme dışında bir takım parametreler var. Bu parametrelerde biz ameliyattan önce hastaya ölçümlerini yapıyoruz, damar yapısına bakıyoruz ve tomografi çektiriyoruz. Tomografide yaklaşık 8-10 parametre ölçerek hastanın kapalı yönteme uygun olup olmadığını muhakkak kontrol ediyorum. Ve bundan sonra hastamızla tekrardan konuşuyoruz. Evet, tomografiye göre uygunsun, kapalı yöntem olabilirsin. Hayır, tomografide şu şu bulgulardan dolayı kapalı yönteme uygun değilsin. Size açık bypass ameliyatı yapmamız gerekiyor diye söylüyoruz. Bundan sonraki karar, son karar tabii ki her zaman olduğu gibi yine hastamıza aittir. Hastamız açık ameliyatı kabul ediyorsa ona göre yöntemleri yapıyoruz. Eğer kapalı yöntemi de kabul ediyorsa tabii ki ona göre hastamızın ameliyat planını yapıyoruz ve tedavisini gerçekleştiriyoruz.